Evet arkadaşlar, bu dersimizde de yine Udemy A P I üzerindeki e, şeyi inceleyeceğiz bu sefer. Şöyle tekrar şey yapayım. E, bu sefer kursları, yani kursun içerisindeki dersleri nasıl listeleyeceğiz, bunu göreceğiz. Şöyle yapalım. Yine bunun için bir A P I sağlıyor bize Udemy. Bunu da e, şöyle yapalım. Konular nokta P H P diye bir sayfada kodlayalım. E, class Udemy course e, lesson list diyelim buna. Tamam. Şöyle bir bakalım. Nasıl geliyor verilerimiz. Chapter, lecture, chapter. Evet, evet. Tamam, gidiyor. Gider. Evet, evet, evet. Burada kaynağına kadar gösteriyor yani. Güzel. Güzel, düzenli bir A P I sağlanmış. Ee, şuradan next U R L'imiz var. Ve prev U R L'imiz var. Şimdi yine aynı şekilde bir tane construct oluşturacağım. Şuraya public data diyeceğim. Şuraya gelip U R L diyeceğim. Ne diyeceğim? This data e, file get contents U R L diyeceğim. Daha sonra public function yine bir parser oluşturacağız. Ve this data JSON decode this data true desin. Şimdi e, bir şeyleri almaya bakalım. Public function e, next U R I U R I diyelim. E, return this data next diyeceğim buna. Buna public function prev U R I diyeceğim. Bu da return this data şöyle yapıştıracağım. Şimdi ileri geri linklerimizi de aldık. Parser'ımızı yaptık. Ee, her şeyimiz tamam. Artık en son list kısmı var. Tamam, bir de count kısmını alalım. Public function get count diyeceğiz. Ve return this data count diyeceğiz. Bu da tamam. Daha sonra ne diyeceğiz? Public function e, lesson list mi desek ya da get data list de diyebiliriz. Konularda ne demişiz?
Şeyde yorumlarda get comment list demişiz. Buna da get lesson list diyelim ve return this data results diyelim. Şimdi bunu nasıl çağıracağız? Diyeceğiz ki Udemy new Udemy, ha şeyi de görüyor. Comment'i de görüyor. Lesson list diyeceğim ve adresine bunu yapıştıracağım. Şöyle. Şimdi e, yine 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 şuradaki tasarımla, yani basit bir tasarımı kullanalım. Şöyle alayım. Tamam. Burada ne diyeceğiz? Udemy get count diyeceğiz. Konu ya da ders yüklenmiş. Tamam. Şöyle, şuraya konular diye bir değiştirelim. Ee, burada çoğu şeyi görebiliyoruz ya. Gayet güzel. Ray ray ray. Heh. Ne dedik? Count otuz ikide. Tabii. Şunu kullanmazsak tabii ki hata verir. Udemy Parser'ı kullanacağız. Senin niye altın çizili ya? Title cleaned. Ha, burada linklerine kadar veriyor ya. Simple quiz gibi gibi. Evet, iki yüz on iki tane ders yüklenmiş dedi. Desin bakalım. Şimdi konuları e, listelemek için şöyle bir şey yapacağız. Diyeceğiz ki P H P for each Udemy ne diyeceğiz? Get lesson list as key value diyeceğiz. Ve buraya gelip arkadaşlar div list diyeceğiz. Ve e, A P I'mizden gelen şu title kısmını alacağız. Tamam, title kısmını alalım. Video, tamam, video oldu zaten belli. Bunu bir yazdıralım bakalım nasıl geliyor.
Bakın P H P değişkenler testi falan geldi. Şuradan bu şu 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 page kısmını görebiliyoruz ama her neyse önemli değil. Burada zaten mantık bizim için en önemli şeyler mantık. Burada ne diyeceğim? Diyeceğim ki arkadaşlar this, this değil tabii ki. Udemy prev U R I e, boşa eşit değilse, yani null değilse echo Udemy prev U R I yapsın. Daha sonra buraya gelip yine Udemy next U R I boş eşit değilse echo Udemy next U R I diyeceğim. Bir çalıştıralım. Evet, next U R I geldi ama prev U R I yok. Şimdi şöyle bir şey yapacağız bunun içinde. Şöyle diyelim. Ee, şuraya şunu da şöyle <clears throat> yenilersek bakın geri ileri. Şimdi ileriye bastığım zaman A P I açacak bana. Ama ben bunu böyle istemiyorum. Geri gel. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle bir şey yapacağız. Şuna page dersek ve şuna da page dersek tamam. Şimdi ee, şöyle bir daha bakayım. Page iki diyor. Ben buradan sadece page kısmını alabilirim aslında. Nasıl alacağım? Şuraya bir tane fonksiyon yazalım. Public function get page e, count get page get page diyelim. Ne diyeceğim? Explode diyeceğim. Explode explode şöyle this this demeyelim ya da e, ne diyelim? Item diyelim. Şuraya item olarak gelsin bunlar. Ee, bir print r ile explode'a bir bakalım. Şurada next U R I'de mesela get this get page diyeceğiz.
Tabi buraya şöyle bir kontrol de eklemem lazım. Boş eşit değilse bu, eğer boş eşit değilse else return bir. Tamam. Evet, item'e biz bir ile alabiliyoruz. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Ve burada da return explode bir diyeceğim. Tamam. Next U R I'yi yaptık. Şimdi prev kullanalım. This get page. Şöyle. Şimdi bir yenileyelim. Geri bir oldu. İleri iki oldu. Gördüğünüz gibi. Hani biz buradan artık direkt bu sayfamızın page'i üzerinden e, biz bu işlemi yapabileceğiz. Burada da ne diyeceğiz? Şuraya gelip page deyip get page ya da şöyle diyelim. E, page diyelim. Şuraya if isset get page page get page else page, şöyle bir kullanım yapalım. Tamam. Şimdi yenileyelim ve görelim sonucu. Ne dedi? kırk beşte bir hata aldık. kırk beş yetmiş. Prev U R I'da büyük ihtimal bir hata aldık. Ee, ne hatası verdi? Offset bir. birin olmadığını söyledi. E tamam, prev zaten boş gelmesi lazım. Ha. ikiye geçtik. Şurası boş. Nasıl boş oluyor peki? Şöyle deneyelim. Şuradan ne geliyor? Page iki dersek. Ha, buradan boş gelebilir. Tamam. O zaman da şöyle diyeceğiz. If isset explode bir varsa explode'u göster, yoksa return bir yap yine. Evet, bakın ileri diyorum. Bakın ders değişiyor. Geri diyorum. Tekrardan geri geldi. İleri ileri dediğimiz zaman, e, bütün bu işlemleri ileri geri istediğimiz gibi, bakın ileri diyorum yine alabiliyoruz. Evet, gayet güzel bir A P I sağlamışlar bize. Evet arkadaşlar, bu derslikte bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.